Merhaba, A101 13 Temmuz 2023 kataloğu. Arzum R1132 Monomi Çubuk Blender 399 lira. Kiji KVC 4105 elektrikli süpürge 849 lira. Kiji KSM 2405 mini tost makinesi 329 lira. Onvo yağsız fritöz Airfryer 2799 lira. Kiji vantilatör 369 lira. Aprilla şarjlı epilatör 269 lira. Kiji elektrikli cezve 139 lira. Aprilla ayak masaj aleti 399 lira. Flavel dijital baskül 199 lira. Hascevher Lotus granit karnıyarık tenceresi 399 lira. Hascevher Lotus granit tencere 399 lira. Hascevher Lotus granit tava 259 lira. Hascevher tencere seti 6 parça 499 lira. Cam matara çeşitleri 1000 ml 54,90. Cem Nero tava seti 2'li 169 lira. Süzgeçli kase seti 3'lü 55 lira. Metal çırpıcı çeşitleri 22,50. Dolap içi düzenleyici raf 22,50. Saklama kabı 3'lü 32,90. Tepsi çeşitleri 12,90. Saklama kabı 3'lü 59,90. Lisanslı pipetli bardak 4,90. Cam sunum tabağı çeşitleri 9,90. Cam saklama kabı 14,90. Kulplu desenli yağlık 27,50. Cam kase 6'lı 49,90. Cam lokumluk, sosluk 6'lı 24,90. Kütahya porselen kupa çeşitleri 24,90. Kütahya porselen fincan takımı 12 parça 179 lira. Kütahya porselen kase 24,90. Borcam çeyiz seti 4 parça 179 lira. Borcam çok amaçlı kase 79,90. Paşabahçe İrem çay bardağı 6'lı 49,90. Kare kase 17,50. Büyük boy kayık tabak 6,50. Kare, yuvarlak servis tabağı 8,90. Kapaklı benekli kase 1500 ml 29,90. Kapaklı benekli kase 3000 ml 45 lira. Kare kase 500 ml 4,90. Kare kase 3800 ml litre 17,50. Piknik sepeti 74,90. Borosilikat cam cezve 39,90. Otomatik sulama zamanlayıcısı 599 lira. Bahçe sulama tabancası seti 79,90.
Termoizolasyonlu piknik sepeti 24 litre 149 lira. Volta M4 Neo 3 tekerlekli elektrikli moped 25.990 lira. Üçlü koltuk 2799. Berjer 1599 lira. Dolu 12V akülü araba 2990 lira. Mini hortum makara seti 549 lira. Paşabahçe Homemade 1000 cc 29.90. Paşabahçe Homemade 500 cc 24.90. Paşabahçe Homemade 300 cc 19.90. Fincan seti 4 parça 119 lira. Kupa 2'li 49.90. Küçük boy kayık tabak 4.50. Bardak 2.90. Çok amaçlı mutfak makası 19.90. Saklama kabı 1600 ml 22.90. Büyük kilitil kontalı sıklama kapları 24.90. Cam sunum tabağı çeşitleri 9.90.